Herkese merhaba. Bugün Midas Civil programında kemer bir köprünün nasıl tasarlandığı ile ilgili dilim döndüğünce anlatmaya çalışacağım. Bir dakika. Bugünkü konumuzun içeriği, önce kemer köprülerinden kısaca bahsedeceğim. Daha sonra Midas Civil programı ile ilgili nasıl modellendiğini, yapım aşamaları nasıl tamamlandığını ve bu analiz sonucunda çıkan sonuçları hep beraber değerlendirmeye çalışacağız. Kemer köprüler bilinen en eski köprülerdir. Tarihi antik çağlara kadar dayanmaktadır. Yapı malzemesi olarak kolay ulaşılabildiği için o zamanlar genellikle taş kullanılmış. Ama tabii teknoloji ilerlenmesiyle bugün birçok yapı malzemesiyle birçok farklı kemer köprü yapılabilmektedir. Burada Arkadiko Köprüsü bilinen en eski kemer yapısı Yunanistan'da. Kervan Köprüsü İzmir'de Meles Çayı üzerinde şu ana kadar, yani şu an kullanımda olan bilinen en eski kemer köprüdür. Kemer tipi sadece köprüler için değil, su kemerleri için de kullanılmıştır. Burada yine Fransa'da bir su kemeri görüyorsunuz. Kemer yapısı yapılmış. Kemer köprüler hani sadece taştan ziyade daha farklı yapı malzemeleri de kullanılabilmektedir. Yine Japonya'da bir ahşap bir kemer köprü örneği var. İngiltere'de dökme demirden yapılmış bir kemer köprü örneği ve yine Adıyaman'da taştan yapılmış, daha sonra restore edilmiş bir kemer köprü tipi var. Tabii günümüzde bu kemer köprüler daha böyle modern yapılar olarak karşımıza çıkabilmekte. Burada işte Çin'de yapılan 552 metre açıklığı olan dünyanın en büyük çelik kafes kemer köprüsü görüyorsunuz. Betonarme olarak da ana açıklığı 445 metre olan dünyanın en büyük kemer köprüsü Beypan Nehri üzerindeki Beypan Köprüsü. Bu kemer köprülerini de 3 ana başlıkta tipleyebiliriz. Daha da önce bahsettiğim gibi yapı malzemesine göre kemer köprüler, işte taş, kemer, ahşap, çelik, betonarme, dökme demir. Bu tarz köprüler yapı malzemesine göre ayrılıyor. Yapısal özelliklerine göre baktığımızda mafsalsız, iki mafsallı, üç mafsallı ve bağlı kemer köprü tiplerini görüyoruz. Bir de döşemenin yerine göre kemer köprüler var. İşte döşemenin kemerin üzerinde olması, döşemenin kemerin altında olduğu durum ve döşemenin kemerin içinden geçtiği köprüler mevcut. Kemer köprülerin avantajlarına ve dezavantajlarına geçecek olursak, kemer köprüler tüm yapı malzemeleriyle inşa edilebilmesinden dolayı bu yönde çok büyük bir avantaj sağlayabilmekte. Genellikle diğer köprü yapımlarının olmadığı kısımlarda, yani yapım metodunun uygun olmadığı kısımlarda, işte dik vadilerde tercih edilen köprü tipidir. Estetik olması nedeniyle çevreye uyumludur. Kemer formu icat edilen en güçlü tasarımlardan biri olduğu için çevresel etkilere karşı büyük dayanım göstermektedir. Dezavantajlarına gelirsek, bir kere kemer köprüler komple basınca çalıştığı için sistemin çok iyi tasarlanması ve işçiliğin mükemmel olması gerekmekte. Yani burada kesinlikle hata payının olmaması gereken köprü tiplerinden biri. Bakım maliyetleri diğer köprülere göre daha fazla olabilmekte. İlk yatırım maliyeti de diğer köprülere göre daha fazla olabilmektedir. İşte o kemer yapısını yapabilmek için işte ekstra bir işte yapım aşamasında ekstra bir işte geçici ayaklar, çelik kablolar falan kullanıldığından dolayı. Ve yine kemerin hani olmazsa olmazlarından bir tanesi sağlam bir zemin oturması gerekiyor temellere. Bugün bizim Midas programında anlatmaya çalışacağım köprümüz şekilde göreceğiniz gibi mafsalsız, betonarme ve döşemenin kemerin üzerinde olduğu bir kemer tipi. Burada toplam köprümüzün boyu 100 metre, kemer açıklığımız 72,5 metre ve kemer yüksekliğimiz de 13,5 metredir. Platformumuz 13 metre. Burada bizim kemer formumuz mesela kemer formumuz temele girdiği kısımda 2,2 metre kalınlığında, açıklıkta da 1,3 metre değişken bir kemer formu tasarladık. En kesti gördüğünüz gibi 13 metre. Kullandığımız mesnetler neopren. Bir önceki slayta gelirsem açıklıklarımız, yani üst yapı için açıklıklarımız 10 metre, 10 metrede bir. Bu yüzden herhangi bir ekstra ön germe, art germeye ihtiyacı duymadık. Kullandığımız beton sınıfı C30, donatılarımız S420. Burada yapım aşamasında kullanacağımız geçici ayaklar ve geçici ayaklara bağlanacak çelik elemanların özelliklerinden bahsettik. Normal bizim oradaki işte çelik kablolarımız bildiğimiz öngerme kablosu ve her bir kabloda 7 tane halat olacak şekilde tasarladık. Nasıl modellediğime gelirsem, öncelikle bir işte çizim programında bunları ne olacağını belirledim. Önce bir kemer formumu ve ayaklarımı belirledim. Nerede hangi kesiti kullanacağımı, nerede mesnetlerimin olacağını belirledikten sonra DXF formatında kaydedip bunu Midas Civil programına import ettim. Import ettikten sonra işte gerekli Geometrik düzenlemeleri yaptıktan sonra artık form olarak yani köprümün formunu tamamladıktan sonra artık malzeme ve kesitlerimi seçip yüklerimi tamamlayıp yapım aşamalarımı sonlandırdıktan sonra modelimi sonlandıracağım. Şimdi öncelikle malzemeleri tanımladık. Burada dediğim gibi beton sınıfımız C30 seçtik. Kullanacağımız geçici ayakların yapı çeliğini S355 ve halatları da bildiğimiz öngerme halat olarak modelde girdikten sonra kesitlerimizi tanımladık. Burada kolonlarımız, yani kolon demeyeyim de perdelerimiz normal dikdörtgen perde, kemerimize değişken bir form olduğu için kemerimizde değişken bir kesit olarak tanımladık. Ekstradan bir daha enli yön analizleri yapmamak için direkt bu modelimizde biraz uğraştık. Köprümüzün üst yapısını da plak olarak modelledik. Plağımızda 3 farklı kalınlık olduğu için 3 farklı plak direkt modele ekledik. İşte gördüğünüz gibi ana kısımda 80 santim, gusseli kısımlarda 60, konsol kısımlarda 35 santim olacak şekilde üst yapıyı plak olarak tanımladık. Mesnet koşullarına gelecek olursak, kenar ayakları sabit mesnet olarak bildiğimiz gibi yaptım. Tablenin kenar ayakları ve orta ayaklara bağlandığı kısımları neopren mesnet, neopren mesnet hesabında bulduğumuz rigidlikleri girdim. Temelde ankresi kullanmak yerine de temelimizin rigidliğini hesaplayarak, zeminle etkileşimindeki rigidliğini hesaplayarak bir yay sabiti olarak bunu girdik. Modelde kullandığımız yüklemelere geçersek sabit yükler, SDL dediğimiz yol kaplaması ve hizmet hatları yüklerimiz, hareketli yükler, yapı ve taşıt üzerine etken rüzgar yüklerimiz, kablo kuvvetlerimiz ve deprem yüklerimizi modele tanımladık. Burada kırmızıyla gösterdiklerim servis durumu için, yeşille gösterdiklerim yapım aşamasında etkileyeceğimiz ve maviyle gösterdiklerim de sismik durum analizlerinde kullanacağımız yükler. Şimdi genel olarak modelimizi şöyle yapıyoruz. Öncelikle yapım aşaması olan bir Midas programı kullanıyorsak bütün yapılarımızı, yapı elemanlarımızı, yüklerimizi ve mesnet koşullarımızı gruplandırmamız lazım. Yani gruplandırdıktan sonra yapım aşamasında hangi yapım aşamasında aktive etmek istiyorsak o grubu aktive edip hangi yapım aşamasında deaktive etmek istiyorsak o yapım aşamasında deaktif edebilmemiz için bizim bu bütün kullanacağımız yükleri, yapıyı ve mesnet koşullarını gruplandırmamız lazım. Burada işte örnek olarak Bir de bunu gruplandırırken tabii hani karıştırmamız için de hani hangi yapım aşamasında kullanacağımızı işte ben yanına not düştüm. Mesela işte halat PT2 dediğim ikinci yapım aşamasında kullanacağım halatların germe kuvveti, işte SDL dediğim işte superimposed dead load, ilave yükler, rüzgar dediğim rüzgar yükleri. Mesela bir yüklemeyi nasıl yaptığımı gösterecek olursam mesela border yüklemesini direkt plak olarak modellediğim için pressure load olarak verdim. Grup olarak SDL tanımladım. İşte bu SDL'yi ben hangi yapım aşamasında aktif edersem artık ondan sonra bu yüklerin hepsi sisteme etkitilmiş olacak. Kablo kuvvetlerinde yine pretension load olarak tanımladık. Burada kablo kuvvetlerinin yaklaşık işte daha az kullanacaktım. %50'sini çalıştırdım. Daha doğrusu %50'sini etkittim. Burada yine gördüğünüz gibi hangi kabloyu hangi grupta, hangi yapım aşamasında yapacağımı bildiğim için gruplayarak devam ettim. Hareketli yük olarak Asus S24 kullandık. Hem kamyon hem şerit yük olarak. Burası hani direkt trafik lane olarak değil de plak olduğundan dolayı yine traffic surface lane seçtik. İşte sağ bordür 60 santim, sol bordür 60 santim ve ortadan geçecek şekilde toplamda 3 şerit, 3 tane lane tanımlayacak şekilde bir analiz yaptık. Bu hani yapım aşamasına katmadığımız bir durum. Direkt ayrıca bir load case otomatik olarak Midas veriyor. Burada yine rüzgar yükünü element beam load olarak tanımladık. Yine rüzgar grubunu aldım ve bu rüzgar grubunu hangi yapım aşaması etkitirsem orada göreceğim. Zaten bunları da göstereceğim. Daha iyi anlaşılacaktır. Yapım aşaması kısmına gelirsek işte burada gördüğünüz gibi normal kemerimizin yani kemer köprümüzün dışında ekstradan çelik ayaklarımız, geçici çelik ayaklarımız ve ankraj temellerimiz var. Bunun yanında işte bu yapım aşamasında bu kafes kemeri tutabilmek için öngerme halatlarımız mevcut. Bunların hepsini ilk başta modelliyoruz. Ondan sonra yapım aşamalarında bunları tek tek modelleyip her bir hangi yapım aşamasında hangi elemanların olmasını istiyorsak ona göre ekletiyoruz. İşte burada daha net. Önce birinci yapım aşamasında, işte ilk iki yapım aşamasında normal kemerimizin kolonuna kemer imalatını kolona taşıyoruz. Daha sonradan geçici ayakları yapıp sonlandırıyoruz kemer imalatlarımızı.
Burada da işte son formu var. Toplam 14 yapım aşaması tamamladık. Toplamda 14 yapım aşamamız var. İşte 12 tane kemer anosu, işte üzerine tablenin geldiği durum, hareketli yükün geçtiği durum ve ilk kolonların, mesnetlerin yapıldığı durum. Şöyle devam edeyim. Şimdi bu bizim ilk yapım aşamamız, sıfırıncı durum. Mesnetler ve perdelerin, yani temel üzerindeki perdenin çıktığı durum. Gördüğünüz gibi burada yapı olarak stage 0 yapısını etkiliyoruz. Yükler, mesnet koşullarımız yine benim 0. stage'de verdiğim mesnet koşulları ve yine bu stage'den sonra etkitilmesini istediğim bütün yükleri burada hemen giriyorum. Mesela 3. yapım aşamasına geldiğimde 3. yapım aşaması işte 2 tane, 3 tane kemer anosu yapıldı. 3. yapım aşaması ve 3. yapım aşamasındaki halatların durumu var. 4. yapım aşamasına geldiğimde bakın çelik kolonlar imal edildi ve ben hemen geçici ayaklarımı etkittim. Burada geçici ayaklarım etkidildiği için geçici mesnet koşullarımı tanımladım ve 4. yapım aşamasındaki halatlarımı sisteme aktive ettim. 14. yapım aşamasına geldiğimde işte pardon 13. yapım aşamasına geldiğimde gördüğünüz gibi geçici ayaklar, kablolar, işte geri kablolar hepsini deaktive ediyoruz. Geçici mesnetlerimizin hepsi deaktif ve bütün halatlarımızı burada deaktif ettikten sonra nihai formuna köprümüz geliyor. Burada işte ekstra, yani bildiğimiz gibi deprem analizleri yaptık. Deprem analizimize yine response spektrum analizi olarak yaptık. AFAD'dan aldık bu değerleri. 1000 yıllık deprem spektrumu bu gördüğünüz. Analiz sonuçlarına bir daha geleyim. Şimdi bu bütün yapım aşamalarını ve yüklemeleri tamamladıktan sonra sistemimizi run ediyoruz. Run ettikten sonra analiz sonuçlarımız çıkıyor karşımıza. Burada gördüğünüz gibi ilk baktığımız şeyler, daha doğrusu Kemer Köprü'de burada asıl mevzu yapım aşaması olduğu için yapım aşamasındaki bütün halatların dayanımlarına, işte kemerin deformasyonuna, sistemin deformasyonuna bakmak gerekiyor.
Şimdi mesela 9. yapım aşamasından bir örnek göstermişim. 9. yapım aşamasında gördüğümüz işte deformasyonlar bu şekilde. Yani burada görüldüğü gibi bizim kemer sistemimiz, bu yapım aşamamız bu kemeri taşıyabiliyor. Son ano kapandığında yine görüldüğü gibi yaklaşık bir 2 santimlik bir deplasman var. Daha sonra tabliye geldiğinde tabliyedeki deformasyonlara burada bakıyoruz. İşte kemer bir köprü olduğu için burada asıl hani problemlerimiz, yani en önemli problemlerimizden biri deformasyonlar. Yine hareketli yük için deformasyonlarımız. İşte deprem durumunda oluşan deformasyonlarımız. Bunlar. Şimdi kemer olduğu için bizim aslında kemerlenmeden dolayı hep böyle basınçta kalmak istiyoruz. Burada da gördüğünüz gibi basınç gerilmeleri. Bütün sistemimiz komple basınca çalışıyor şu anda. Bunlar da depremde oluşan reaksiyonlar. Bu analiz sonuçlarına göre artık kemerimize gelen yükleri, kolonlarımıza gelen yükleri biliyoruz. Bundan sonraki kısım tamamen artık betonarme tasarıma giriyor. Tabii ilk başta dediğim gibi bu yapım aşamaları dışında herhangi bir yapım yöntemi işin içine girerse bu analizlerin her birinin tekrar yenilenmesi gerekmekte. Bütün bu tasarımların tekrar yeniden oluşturulması gerekmekte. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.